Arkadaşlar, bugün Minecraft'tayız. Silah yapacağız bugün. Yapımını ve silah yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Biz silah yapacağız. Silah yapımını öğrendim. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Silah böyleydi ama. Ne diyorsun bana? Sana dislike atacağım oğlum. Sana dislike atacağım. Ben de mal gibi inandım sana gerizekalı. Sinirlendim ya. Sinirlendim ya. Kimse Smile Ceylan kazıklayamaz. Kimse Smile Ceylan kazıklayamaz. Silah, silah. Ha, o metal değil. Ben bir Omnitrix yapayım. Vazgeçtik arkadaşlar. Omnitrix yapacağız. Omnitrix daha iyi sonuçta. Minecraft ya, özür dilerim oğlum, özür dilerim. Günahını aldım ama bana. Ama gerçi Türk değil ama boşver. Sen 10 saniye onu yiyince dislike atmayacağım. Boş ver. Ağzımda sakız var bu arada. Ses duydunuz mu? Siz benim nefes alma sesimi duyacaksınız bakın. <sighs> Duydunuz mu? <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Bu düğmeyi akiseyim. Bam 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 akiseyim. O ayarlara gigisi. Bam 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 akiseyim. Be. Yatırı. Ayarla. Gel. Tam gibi. Önce şey çevirelim. Hayatta kalma. Şimdi Ya doğru düzgün değil. Envanter. Bu buraya. Bu buraya. Bu ikisi buraya. Bu da buraya. Silah çık. Yaratıcıya geçiyoruz. 13x'e çıkmazsa yani. Yani o adamların hepsine dislike atmazsa. Adım Simay diye. Adım Simay diye. Zümrüt. Bana zümrüt. Al. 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 YouTube'a geri gel. <laughs> Demir. 1, 2, 3, 4 demir. Bir. Ya hadi ama 4 demir bir. 4 demir. Aklımda 4 demir bir, 4 demir bir, 4 demir bir, 4 demir bir, 4 demir bir. 13x'e çıkmazsa ben bütün YouTuber'lardan abonelerimi alırım. Enes Batur hariç ve Berk Muhammed. Şu an gerçekten sinirliyim arkadaşlar. Gerçekten sinirliyim ha. Bana demir. 1, 2, 3, 4. Bir de bu. Hepsi envantere gidecek mi? Envanter, envanter, envantere gitti. Önce bir şey. Ayarlar, yaratıcı, hayat kalma. Ha. Of! Yine Minecraft'tan çıkmak zorunda kalacağım.
Minecraft'a geri gel. Sinirleniyorum abi artık. Sinirlenmeye başladım. Şarjım da azaldı. Sinirlenmeye başladım. Gerçekten sinirlenmeye başladım abi. Hala hatırlıyorum, hala hatırlıyorum, hala hatırlıyorum. Zihnimden çıkarsan döverim, zihnimden çıkarsan döverim, zihnimden çıkarsan döverim. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Şimdi demirler nereydi? Demirin bir buraya, ikincisi buraya, üçüncüsü buraya, dördüncüsü buraya. Ultix. O kömür bloğuymuş bizim aldığımız. Kömür bloğu olmayan şey yapacakmışız. Özür dilerim adam tekrar. Abone almayacağım 15 dakika. Ama 15 dakika yani. Obsidyen. Aradığım obsidyen. Obsidyen de obsidyen. Ayarlara giriyor. Ayarlara girmekten sıkıldım artık. Yaratıcı değil. Hayatta kalma. Envanter. Böyle, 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 böyle. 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 Olmuyor. Adamlar Omnitrix modu yüklemiş. Ben de yükledim. Silah modu yükleyeceğim. Minecraft silah modu. Pom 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 pom. Pom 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 pom.
Düşündüğüm şey güzel bebek. Ben biraz takıldım buna. Yükle, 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 yükle. Minecraft. Dört kula bakalım. Ya da araba modu. Minecraft. Minecraft araba modu. Güzel araçlar. Güzel.
Demek ki oradan indiriliyormuş abi. Şuradan bakın büyütüyorlar. Şu yerden. Abi ya. Ben kötü şeyler sanmıştım bunun hakkında. Abi yenik düştüm şu an. Ben polis karakolu yaratmıştım ya. Acaba polis karakolu bittiğinde silahlar oraya konulacak mı? Reklamlardan sonra artık ben önce silahla gezerim. Adamla pat pat sıkarım zombilere. Ama ben de köylülere getiririm. Köylülere tasma takarım. Köylülere getiririm. Oh, hayat bana güzel. Video kaç dakika arkadaşlar? Oo. Ben silah modunu yüklemem lazımdı. Ben yapmayı start. İngilizcem gösteriyorum. Muhteşem İngilizcem. Loading açılıyor demek. Reklam için özür dilerim. Sevdim ben bu müziğe. Arayacağım lan. Siz şerefsizlik yapıyorsunuz. Ya buraya gitme. <laughs> Sadece resim mi? Resim mi bu sadece? Aç ya git aç aç. Her yere dokunuyorum şu an tablete. Çıkmayacağım ki. Çıkmayacağım. Ben bu işi. Play. Play git demek. İleri git.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ben de buna bakacağım. Daha mantıklı gözüküyor. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Araba modunu ben şunu indireceğim. Çok hızlı yükleniyor. Ay, ok. Arkadaşlar, oldu. Ver 5 yıldızı. Çok iyi. Yayınla. Ben de yorumlara bakayım. Yorumlar 4.5 çok iyi diyor. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar, Minecraft'ımız oldu. Şu silah modunu aldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bye bye. Herkese bye bye dostlar.